Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Çapın'la birlikte İnciraltı'na gidiyoruz. Uzun zamandır yoktum. Kim bilir neredeydim, değil mi ablam? Abla biraz yanaşabilirsin bence. Bak diğer araba gelemiyor. Ama sen biliyorsun yine. Başkasının işine karışmayalım. En sevmediğim insan tipi. Başkasının işine karışan insan tipi. <laughs> Bu arada video başlar başlamaz like atan kardeşim. En çok da sen beni özledin biliyorum ya. Kral ya. İki aydır yoktum. Bilin bakalım neden. Millet de diyor ki herhalde bu çocuk keyfinden video atmıyor. Abi bizi videosuz bırakma yazıyorlar. Ulan ben yokken ne yapıyordun? Yaşamaya devam etmiyor muydun? Sanki ben yaşam enerjinizi elinizden alıyormuşum gibi davranmayın. Video işte. Varsa izlersiniz, yoksa izlemezsiniz. Değil mi Çapın? Şu kaskla motorun uyumuna bak be.
Ne?
Kaskla motorun uyumundan bahsediyorum da inanılmaz güzel görünüyor.
Alakası yok oğlum, bu biraz daha yeşile kaçıyor.
Evet ama renk olarak değil, çizgisel olarak bir şey var ya. Çok güzel bence.
Ama ben nedense önceki sarı rengini daha çok seviyorum.
E tabii ki çok güzel ama bak şöyle düşün. Önceki sarı renginden çok az vardı değil mi? Şu an bundan hiç yok.
Umarım da olmaz.
Çünkü mesela başka bir rengi böyle yaparsın. Örnek veriyorum, kırmızının üzerine sarı yapan vardır. Bu sticker'ı alıp yapan vardır. Ama sarının üzerine bu sticker'ı yapan yok. Çok nadir. Bu arada motor bende, Çapın daha videosunu çekmeden önce ben motorla birkaç kere turladım. Ulan daha motorun videosu yayınlanmadı. Yani nereden tanıyorsunuz? Çapın abi, Çapın abi diye geliyorlar bana. Hadi desem ki ulan beni tanıdılar, kaskımdan falan Can Sönmez diye tanıdılar. Çapın'ın motoru olarak geldiler diyeceğim. Çapın abi, Çapın abi diye geliyorlar. Yani üzerindeki beni tanımıyorlar. Motoru tanıyorlar. Ya motor mu? O motor değil ki, nasıl tanıyorsunuz? Bu arada şuradaki Pikachu detayı çok güzel bence. Pikachu! Yani ne kadar M T yedi olursa olsun. R yirmi beş şöyle bir kayış gibi duruyor, şuna bak. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçeli olduğum için sarı lacivert yanıyor bu farlar.
Hadi gidelim artık.
Hadi gidelim. Ne bakıyorsun ablacığım, yarışalım mı? Vallahi bana baktı. on altı plaka geliyorum, bekle. Çapın gidelim Çapın. Kanka on altı Bavu'daki kızla bakıştım, bak şunlar gidiyor, bak iki tane kız var, bakıştım onlarla. Hadi bas bas bas. İnciraltı'na kadar gidiyorlarsa çok güzel, bas. Bak bak bak, Çapın cümlesini tamamlamadı kız deyince. Jonathan Ray dışarıdan geliyor. Toprak Razgatlıoğlu. Jonathan Ray. Bu arada arkadaşlar yeni vizör aldım. Bakın. Bence çok güzel. Yola bakmıyorum şu an ama. Tamam şimdi bakıyorum. Oh ne güzel, içime hava hava girdi böyle. Çok güzeldi. Aga bizim kızlar nerede? Gitmişler ya. Otobandan gitmeyin ama ya. Şehir içinden gidin kızım. Otobandan nereye gidiyorsunuz? Sanki ne var otobanda? <laughs> Bu arada biz yine İnciraltı'na gidiyoruz. Uzun zamandır gitmemiştik. Allah'ım ben ne kadar özlemişim video çekmeyi. Abi sıkıştır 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 daha çok sıkıştır. Ne oldu?
Cüzdanı unutmuşum.
Ne?
Cüzdanı unutmuşum.
Evde mi?
Evet.
Para mı lazım?
Hayır lan.
Ehliyet ruhsat.
Ehliyet yok mu?
Evde evde işte.
Tamam, cüzdan niye lazım ki şu an sana?
Ehliyet ruhsat.
Ha bir şey yok.
Sen ne yapacaksın?
Bence en son dert edeceğin şey ehliyet ruhsat kanka. <laughs> Adam egzozlu megzozlu. Polis çevirirse ehliyet ruhsat yok diyor. Oğlum polis çevirirse senin motoru bağlıyor zaten. Manyak. Oh be! Bak kaç gündür geldim ben. Dışarıya çıkıyoruz böyle, tamam mı? Hani oğlum sağ şeridi niye boşalttınız? Ne yapıyorsunuz oğlum orta şeritte? Aga burası daha hızlı, manyak mısınız? İngiltere'ye döndük yemin ederim. Sağ şerit en çok akan şerit. Yani sağdan sağ alıyoruz. Sollama yok artık. Neyse, en çok özlediğim şey böyle doya doya rahatça hani özgüvenli şekilde gaza basabilmek. Çünkü hiç böyle bir şeyler giyinmediğimiz için hep böyle spora giderken şortla gidiyoruz. Şöyle ekipman giymiyoruz arkadaşlar. Eldiven bile takmıyoruz yemin ederim bak. Ekipman giymeyince insanın hiç basası gelmiyor. Böyle çok korkuyorsun yani ya. Çapının arkasına bindim, yemin ederim elli ile gidiyordu. Ama elli ile giderken düşme hayalleri kurdum böyle. Dedim ki ulan ne kadar zor. Ne kadar korkunç bir şey. Buradan kaza yapan bütün arkadaşlara geçmiş olsun diliyoruz. <laughs> Ne alaka? <laughs> Of, incir altı. Üzümlü kekim. Tamam, sakin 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 olalım. Sakin olalım. Sakin olalım. Hop şöyle. Oy, çapının arkamda virajdaymış bak. Şurada bir trafik bekliyoruz. Bir beklentimiz var ama kesin sağ şerit daha çok akıyordur. O yüzden ben sağdan gideceğim. Ops. Ops. <laughs> Bunu bile özlemişim lan. Bak şurada atlatıyor ya. Ananı, tamam boş ver. Özlemim geçti hemen çok hızlı bir şekilde. <laughs> Leşmiş tamam. Ananı avradını. Ay. <laughs> Oğlum bu ne? Tamam tamam. Özlemiştim diyelim yani. Özlemişim değil. Özlemiştim. Artık özlemiyorum. Tamam çapın basmıyorum. Tamam gel tamam kanka gel. Hızlı gidince çapının egzozu da çok bağırıyor ya. Mikrofonunda patlama yapıyor, tamam mı? Selam. Abi bu ne? Şuna bak. <laughs> Kocaman. O, abi bu ne? Satürn'den mi çekiyorsun radyoyu abi, bu ne? <laughs> Allah aşkına. O ne oğlum öyle? O kadar çok uzun olur mu? Çok aşırı işlevsel mi acaba, yoksa öyle keyiften mi yapmış onu? Yemin ederim bazı otoparklara giremez. Boy o kadar uzun. <laughs> Abicim kaskın nerede? Kaskın nerede ya? Sanki günlerdir spora şortla böyle hiçbir ekipman olmadan gitmiyormuşuz gibi. Bir de milleti eleştireyim tam olsun üstüne. Harika. Hayır. Niye atladın ki önüme sen şimdi? Ama nereden göreceksin ki? Haklısın, sen de haklısın ya. Vallahi ne diyeyim. Bu motorcuların hepsi eşek ya. Kaç yıl oldu saymadım. Köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti. Görüşmeyeli. Eşek deyince aklıma sürekli arkadaşım eşek şarkısı geliyordu arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamam çapın geç, tamam kanka geç, Allah aşkına geç. Şimdi ne yapıyor bu otuz dört Gun dokuz yüz on bir?
Gun dokuz yüz on bir mi? Oğlum çok Amerikan vari geldi böyle. Geliyor bak aslan ya. Vallahi kaskı da güzel duruyor bak. Kask ufak hava, hava alsın diye önünü açmış böyle. Ama arkadaşlar bizimki tam kapalı. Ne hava alması birader. Hava almak isteyen yürüyüşe çıksın. Biz nefessiz kalmak istiyoruz motorda. Ha bu arada arıza ışığım yanıyor. Sebebi de oksijen sensörü. Oksijen sensörünü değiştireceğiz arkadaşlar. Sonra da motorumu satıyorum. Bak sende bir anda sağa dönecek gibi bir tip var. Neden bilmiyorum. Hiçbir ışığın yanmıyor. Bir anda böyle sinyal minyal vermeden sağa dönecekmişsin gibi bir hissiyatım var. Ananı nasıl kaydırdı lan öyle? Ananı avradını. O neydi öyle mi öyle? O neydi öyle? Şimdi burada bir tekeri alırdım da önümde oldu arkadaşlar. Ondan almıyorum. Oy sese bak, yine başladık. Burada ceza yiyor muyuz? Ben bu adama güveniyorum. Bu adam böyle gidiyorsa yemiyoruzdur arkadaşlar. Ben bu adama güvenerek gidiyorum şu anda. Niye fren bastın mesela? Şu an önünde ne var kanka? Ha. Ama bu nasıl fren basarak geçilmez ki sağa. Ya sen nasıl bir kralsın ya? Adamsın. Yemin ederim adam ya. Nasıl yol açıyor kral ya. Yani resmen kaldırıma çıkıyordu adam. Gel de sevme şimdi böyle adamları. İzmir'in en güzel manzaralarından biri. Tabi aynadaki şu adam hariç. İzmir'in en güzel manzaralarından biri de bu. Of. Ay virajı unuttuk anasını satayım dur. Sahil yolu boş. Çapınla bir ceza yiyoruz gibi geldi bana ya. Bu arada arkadaşlar muayenem yok. O ışık yandığı için muayeneye sokmadım daha. Önce oksijen sensörünü değiştirip ondan sonra muayeneye sokacağım. Yani şu anda sessiz olun. Polisler duymasın. Tehlikeli yani. Oh ne güzel yosun kokuyor. Beni sevme güzelim. Sen parfüm, ben yosun kokarım. Çünkü incir altına gidiyorum sürekli sahil yolunda. Of şurada bir motorcu var. Bak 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 bak. Nasıl kapışıyoruz şimdi. Hı. <laughs> Poz ver. <laughs> Şey fotoğraf çekiyordu, önüne geçtim şöyle baktım. <laughs> Kusura bakmasın. <laughs> İnşallah bozmamışımdır fotoğrafı ya. Allah. Güldürmek için yaptım. Ama dikkat etsin bir dahakine, alıp da kaçabilirdim. <laughs> Güneş güzel görünüyor gerçekten. Güneşe bakma, güneşe bakma, güneşe bakma. Yemin ederim yakıyor. Bak az önce baktım, geçici körlük yaşıyorum şu an. Bak abiyi görmüyorum mesela, bir şey geçti sadece. <laughs> Herkes şeyi çekiyor, ben de beni çekiyorlarmış gibi davranıyorum. <laughs> İzmir'e geldim, beni çekiyorlar belki de. Nereden bileceksiniz? Tamam yeter yeter, insanlara çok salça olduk, yeter bence. Bak çok sabit kullanıyor adam he, vallahi çok iyi. Ben senin arkandan gideceğim, senin sağın solun çok güvenli gelmedi nedense. Bir de ben bir en sağdan gideyim, solda polisler bir el kol yaparsa görmemiş olalım en azından. Bak yine sağ şerit akıyor. Ay bu şey, bu şehir gerçekten girdap ya. <laughs>
Bu şehir
Yemin ederim dünyanın en garip şehri ya. Soldan akan bir trafik, pardon sağdan akan bir trafikte en sağ şerit boş. Abi sen biraz daha gitmeseydin ben şuradan geçseydim. Ha bak durdurduk seni. Bak ikimizin plakası da otuz beş A H S. Diyeceğim de seninki A H M'ymiş. Geçtim geçtim geçtim, dur bir on bin liralık olmayalım, dur. Ha olmadık. Dur bir beş bin olmayalım, beş bin olmayalım, olmadık. Ha bak abi de fotoğraf çekiyordu. Şimdi herkes diyecek ki sadece kadınlara yapıyorsun. Hayır, çapın arkadan çarpardı bana. O yüzden durmadım. Bu arada benzin fiyatlarının arttığından beridir yani üç saat falan oldu. <laughs> Sürekli arttığı için. Çok fazla kişi yok ha. Saat kaç? Saat yedi sıfır altı. Ve gerçekten yani bu trafiğin akıyor olması okey yani. Bir aralar şuraya da bir tane kırmızı ışık koymuşlardı tam şuraya. Yapılmış en aptalca şeydi yemin ederim. Millet buradan geçmeye çalışıyordu ışık durduğu için, yani araçlar durduğu için. Garip bir anda. Bir de virajdan çıkar çıkmaz durmak zorunda kalıyordun. Gerçekten çok garip bir yerdi. <laughs> Bak bak bak. Motokurye ne yapıyor bak. İzmir trafiğinde motokurye işte böyle dehşet saçtı. İzmir'in Balçova semtinde trafikte akrobatik hareketler yapan motokurye görenleri böyle şaşkına çevirdi. <laughs> Bunun haberi yapılır ha. <clears throat> Abla, telefonla konuşman bitti mi? <laughs> Ben geçerim lan buradan. Farkındalık çok geç geldi. <laughs> Böyle sadece yola odaklanmıştım, gidiyordum öyle. Bir anda geçerim lan buradan dedim. Geçtim. Abi sizin kasklar aynı mı? Pişti oldunuz valla. Benim vizöre de herkes bakıyor arkadaşlar. Vizör fena. Bak şuna bakın arkadaşlar. Vizör fena. Dur şöyle geçeyim de çapın gelsin kızlara hava atsın. <laughs> Çapın iltifatını da yaptı. Yarışacağız mı diyorlar. Çapın tavladı kızı. Çapın, çapın evlilik görüyorum çapın. <laughs> Ya ben ben var ya gelmiş geçmiş en iyi hamleyi az önce sola geçerek yaptım. Gördünüz mü arkadaşlar? Çapın evlendirdik arkadaşlar. Hanım ablacığım bu videoyu görüyorsan Oğuzhan Çapın. Çocuğumuz çok iyi bir insan. Evlilik görüyorum hocam. <laughs>
Ha yok lan, burada yürümedim ben ya direkt.
Yok.
Yanlış anlamasın adam.
Kitap yaz okuyalım usta. <laughs> Hadi ben bu hikayeyi böyle bir abartı abartı anlatırım. Çapın şöyle dedi böyle dedi, şöyle tavladı böyle tavladı. <laughs> Yok lan şaka yapıyorum. İki sohbet etti arkadaşlar, yanlış anlamayın. Ama bak bunun bir düğün versiyonunu görürseniz o zaman gerçekten çapından ders almaya başlıyoruz. Yerde kask vardı anasını satayım. Abi kaskın düştü. Abi kaskın düştü. Ama bence farkındasın. <laughs> Bu arada durup al diyen yoktur herhalde arkadaşlar. Yani nasıl şöyle geçerken şöyle alayım mı Allah aşkına? Öyle bir şey demediniz inşallah. Öyle bir şey imkanı yok yani. Benim durmam adamdan daha ileride olur en fazla. Ve adamın hiçbir işine yaramam. Hani bir şey olsa başına bir şey gelse eyvallah durup alırım da.
Kaskı düşmüş, adam farkına varmış. Çekti kenara aldı. Of, toplumsal linçten korktuğumuz için her şeyi de açıklıyoruz böyle. Evet, sonunda uzun zaman sonra. Ay dur, gazı niye bırak? Uzun zaman sonra sonunda geldik. İnciraltı helikopter pisti. Sürekli söyledim. Lügata da soktuğuma eminim bu kelimeyi, cümleyi. Motorcu Mekkesi. Buraya gelmeyenin motorculuğu kabul olmuyor arkadaşlar. Buradan giriliyor mu? Yeterince cesursan giriliyor herhalde. Şu an değil. Ben yeterince cesur değilim. Bak şuradan girerim. Hop. Bak gerçekten İngiltere'ye dönmüşüz bak. Bak görüyor musun? Burası sol şerit şu an. Yine çok kalabalık değilmiş bu arada. Biz Çapın'la her zamanki yerimizde duralım. Biz Çapın'la şöyle şurada duralım. Hop. Ananı avradını nasıl durdum ama. Daha frenlemem bitmeden durdum ha.
Merhaba abi.
Ne haber?
Ya siz?
Ben de çok iyiyim.
Abi valla bugün sizin için buraya geldim.
Niye?
Abi kaç gündür, daha doğrusu kaç aydır sizi bekliyorum hacı abi.
Neden?
Seviyorum abi, izliyorum.
Niye? <laughs> Saçma saçma sorular soruyorum ben de.
Merhaba abi.
Nasılsın?
Ya abi sen?
Parmağına ne oldu?
Top dik geldi abi.
Ne?
Ya
Dik geldi top.
Ha, top dik geldi. Tamam.
Kaleciyim abi.
Burkul.
toptik geldi, toptik. <laughs>
Ben, ben de başka bir şey geldi sandım. Neyse. Kanka F üç var.
Burada da F on altı var. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Öptüm. <laughs> Nasıl kapatacağım oğlum? Hızlı kapatayım dedim. Neyse arkadaşlar, <laughs> kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Ben
Bay bay. <laughs>